Bugün sarı giymemin bir sebebi var. Bugün ördek sendromu hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz ördek sendromu. Peki nedir ördek sendromu? Mesela siz evde oturuyorsunuz, depresifsiniz. Depresyon battaniyenizi almışsınız, çekmişsiniz. Televizyonda zap yapıyorsunuz. O sırada bir bildirim geldi telefonunuza. Ve şöyle bir fotoğraf. Güzel bir kadın, yakışıklı bir adam beraber sinemaya gitmişler. İkisi de gülüyor, ikisi de bakımlı, makyajlı. Gayet lüks yerlere de gidiyor bu çift. Bir bakıyorsunuz Almanya'da, bir bakıyorsunuz Amerika'da, bir bakıyorsunuz İngiltere'de. Diyorsunuz ki biz niye o kadar mutlu değiliz, biz niye o kadar lüks yaşamıyoruz? Ee, aslında bu sizin suyun üzerinde gördüğünüz kısım. Yani ördeğin bir suyun üzerinde gördüğünüz yüzen kısmı, gayet mutlu olan kısmı var. Bir de suyun altında ayaklarını böyle çırparak aslında debelenen bir kısmı var. Aslında o çift oraya gelmeden önce trafikte tartışmışlar mesela. Adam yavaş arabayı kullanmış, yetişemeyeceğiz seansa diye kadın kızmış. Sonra gelmişler sinema salonuna, beraber film seçiyorlar. Kadın diyor ki hayır ben romantik komediye gideceğim. Adam diyor ki aksiyona gidelim. Orada da bir tartışıyorlar. Mısır alırken tekrar tartışıyorlar. Ve sinema salonuna gittiler. Hemen böyle gülen yüzler. Fotoğraflarını çektiler, koydular. Siz o fotoğraf kısmını görüyorsunuz. Aslında Instagram'daki insanların üzüntülü kısımlarını görmüyorsunuz.